Amerika Birleşik Devletleri'nin bir numaralı acizliği biliyorsunuz çok da önemli. Devrik İran Şahı'nın oğlu Rıza Pehlevi'yi efendim şahmat gibi ortaya koyması. Yani Amerika'da yaşıyor. Bunu söylemekten imtina etmeyeceğim. Damadı bir Yahudi. İran'da bir karşılığı yok. Bakın tekraren söylüyorum. İran'da halkı galeyana getirecek ve dünyada da hiçbir karşılığı yok. Yani şimdi düşünebiliyor musunuz? 21. yüzyıla evrilmiş bir yerde hala monarkı getirme, yani bırakın meşruti monarşiyi, yani buraya doğru, yani bir geriye doğru dönüş, irci dedikleri buraya dönüş son derece basit. Yani İran'da bir karşılığı olmayan efendim olaylar onun çağrısıyla yönlendirilmek istendiği müthiş bir, çünkü Amerika Birleşik Devletleri gayri nizami harbi bilmiyor. Bakın açık söylüyorum. Bizim evet harp okullarında okutulan gayri nizami harp bütün talimnameleri falan olur ama Türkiye'nin özellikle Balkan Savaşları öncesinden itibaren müthiş bir gayri nizami harp doktrininin bırakıtları vardır ki bu çok önemlidir. Yani ben bunu Amerika Birleşik Devletleri'nin tam anlamıyla bir acizliği olarak değerlendiriyorum. İkincisi çok önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nin şöyle bir düşünün. Gözlerini kırpıştırarak bakınız. Ya efendim hiç anlayabiliyor musunuz? 2021, hep daha geriye gitmeyin. 2021 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin Afganistan'dan rezilane bir şekilde, bakın tekraren söylüyorum, rezilane bir şekilde çekildiğini, ya bütün silahlarını oradaki çocukların eline dahi vererek çekildiğini bilmem dünyanın üzerinde kim anlayabilir? Çünkü gayri nizami harbi Vietnam'da beceremediler, Kore'de beceremediler, hiçbir Somali'de beceremediler, beceremediler, Allah'ı beceremediler.
Ama hocam şunu Sayın Paşam, çok özür dilerim araya giriyorum.
Yani keşke
Gayri nizami harpten bahsederken tamamen askeri olarak bahsediyorsunuz ama şu da değil midir? Yani SDG'yi beslemesi, PJAK'ı bu sayılmıyor değil mi? Yani tamamen kendi birlikleriyle gayri nizami harp olarak bakıyoruz. Hani ben biraz olayı...
Yani hem kendi birlikleri, bakın şimdi gördünüz işte Halep müdahalesi içerisindeki olguyu gördünüz. Yani gayri nizami harbe hazırlamış oldukları güçlerin ne kadar aciz bir şekilde bırakıldığını gördünüz yani.
Hı hı. Evet.
İnsan böyle hani dediler ki efendim yok 100.000 kişi var. Ya ne yapıyorsun baba ya? Sanki yani nedir? Yani bu işi bilmiyorlar, çok açık söylüyorum. İkincisi çok önemli. Bakın bölgedeki Kürt, özellikle PKK grubu dört parçada Kürdistan'da yine büyük bir acizlik içinde. Bakın acizlik diyeceğim.
Çünkü ben televizyon programlarında birçok bu konuda efendim meclis kürsüsünden beri bile bazı dem milletvekillerinin efendim bir Rojava kahramanlığını anlattıklarını görüyorsunuz. Yani bunlar yanlış ama ben size açık seçik olarak bu süreçte terör örgütünün PKK'nın İran kolu PJAK'ın şiddet eylemlerine destek açıklaması yapması, hani çok amiyane söylüyorum, yuf diyeceğim. Bak yuf. Başka bir şey demeyeceğim yani. Yuf diyeceğim. Yani PJAK protestoları da sahiplenmeye çalışarak İran yönetimine karşı sert ifadelerde bulunması çok önemli. Bakın İran'ın Güney Azerbaycan Milli Uyanış Hareketi lideri Mahmut Ali Çehreganlı 35 milyonu harekete geçirebilecek elinde olmasına rağmen, bakın çok önemsediğim bir olayı söylemeye çalışıyorum. Birlik ve beraberlik bütünlük arz ediyor. Bakın bu çok önemli. Yani tamamıyla dışarıdan gelen, eğer bu işin ortaya bir Batı emperyalizminin kendi ülkesine doğru döndüğünde, bakın çok önemsediğim bir şeyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, şu anda iletişimin kesilmesi, yani İran'da iletişim kesildi, internet yok.
Yok.
Hep önüne koyduğunuz, bugün Starlink'ten aldığınız şeyleri ortaya koymaya çalışıyoruz. İşte şimdi ancak gündüze doğru geçti. Bakın Tahran'da ilk protestolar biraz evvel söylediğim çarşı pazar esnafından gelmişti.
Hı.
Çarşı esnafından diyorum. Bakın çok önemli. ABD ve İsrail devreye girince, bakın burası çok önemli. İran'ı anlayamayanların, İranologların bu konudaki tam olarak çözümleme ortaya koyamayanların en önemli olgularından bir tanesi çarşı esnafından gelen protestolar ABD ve İsrail devreye girince ne oldu? Çekildiler.
Çekildiler.
Bakın gösterilere katılımları engellediler. Bakın çok önemseyerek söylüyorum. Çarşı pazar esnafını yanınıza almadığınız müddetçe bu harekette, halk hareketinde başarılı olmanız sıfır sıfır. Başka bir şey demiyorum.
Evet.
Bakın ben bakıyorum şimdi gösterilere. 2017'ye baktım, 2019'a baktım, 2022'ye baktım. Yapılanlardan çok çok geriye düşmüş vaziyette. Görüyor musunuz herhangi bir tabancalı, tüfekli, bilmem geriye doğru bombalar bilmem ne. İki tane parça kağıt yakıyorlar, ondan sonra bir şey. Bakın halka bakın isterseniz.
Evet.
Bakın yani.
İzliyoruz hocam.
Yani Amerika Birleşik Devletleri'ndeki protestolar bundan daha ateşli. Ya sen onun için söylüyor Sayın Hamaney. Ne diyor? Diyor ki kendi iç işlerine odaklansın. Ey Trump diyor, ülken elden gidiyor diyor. Onun için söylüyor.
Evet.
Bir başkasını daha söylemem lazım çünkü çok önemli. Yani sokağa sürülenlere verilen talimat şu. İşte Lindsey Graham verdim, birçok misal verdim. Yani ses getirecek eylemler yapın. Efendim CIA, Mossad'ın yönlendirmeye çalıştığı gruplar bile bunu yapmaktan imtina ediyorlar. Bakın Eylül Hanım, yani benim çıkardığım sonuçları lütfen şey yapın. Gösteriler Cuma günü başladı. Vaktim var mı efendim? Birkaç cümle daha söylemek istiyorum.
Tabii. Buyurun hocam.
Meydanlarda büyük kalabalıklar toplandı. Doğrudur. Bakın bunları hepsini. ABD ve İsrail'in bugün 14'te, lütfen onu da gösterin. Yani onu bulabiliyorsanız gösterin. 14'teki gösterilerde şeytanı bozork Amerika. Bakın bu çok önemlidir. Yani büyük şeytan Amerika, şeytanı küçük İsrail, şeytanı minik Birleşik Arap Emirlikleri için İmarat derler onlar.
Arkadaşlarım. Evet.
Bunları gördük. Yani İran'ın bir de bu tür kışkırtmalara çok alıştılar, alışık bir ülke. Kaç yıllar yılı efendim yaşıyor.
Tam hocam onu söyleyecektim.
Halk ABD ve İsrail'le birlikte yol yürüyemez. Bizim sezgisel aklı ortaya koyan da çok büyük ayıptır. İsterseniz burada geçeyim. Evet, ekonomik olarak yoksullaşıyorlar. Doğrudur. Elbette yönetimin de hataları var. Bu da doğrudur. Ama asıl neden Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllardır bu halka uyguladığı ambargo. Bu halka uyguladığı ilaç ambargosu. Bu halka uyguladığı her türlü menfi propaganda. Şimdi Amerika'nın yanında şak şak mı yapacaklar? Mümkün değil.
Doğru. Şimdi Sayın Paşam buradan söz alıp Sayın Büstani'ye soracağım. Tam da bu noktada aslında açıkladınız. Şimdi yıllardır bu kadar ambargonun uygulandığı bir devlet ekolü olan ve dediğiniz gibi iç dinamikleri çok farklı olan, meclis yürütme sistemi çok farklı olan, oturmuş, sağlamlaşmış, kendi iç sorununu kendi halletmeyi aslında çoğu zaman başarabilmiş bir yönetimden bahsediyoruz Sayın Büstani. Şöyle değerlendirilebilir mi? Bir halkın öfke boşaltması için İran'ın bir alan açması olarak bakılabilir mi tüm bu yaşananlara diyeceğim. Sonra Sayın Ergin'in sorusunu alacağım.